Merhabalar. Kızım için video çekiyoruz. Bugün de biberlerimizi toplayacağız. Böyle balkonda. Ee, bunlar üç senelik ağaç şekline geldi artık. Böyle uzadı gitti. Turşu yaptım. Yaz boyu topladım. Turşu yaptım. Gül biberi. Şimdi de ekmeğe katacağız. Toplayalım bakalım birazcık. Mantarlı ekmek yapacağız. Önce hamurunu yoğuruyoruz. Hamurunu yoğurduktan sonra mantarımızı kavuracağız.
Hmm.
Hadi Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Başlayalım. Resim çekinmeyi bile sevmeyen ben video çekiyorum. Kızımın hatırı için o. <laughs> Canım benim.
Bu hamurun bir özelliği var mı Nuray Hanım?
Normal beyaz un böyle yoğuracağız. Fazla cıvık da olmayacak, katı da olmayacak. Normal.
Sadece suyla yoğuruyorsun değil mi?
Ha, su, tuz, evet, mayasız. Soğanını doğrayıp kavuracağız mantarımızı. Önceki sene Kastamonu'dan almıştım. yirmi yirmi beş kilo mantar. Orada tuzladım Seher'in evinde. Güzel haşlayıp tuzladım bol. Bir sene yedik öyle. İşte on kiloluk kalmıştı. Onları da hepsini tuzunu aldım, suya bastırdım. Tuzunu çıkardım. İncecik kıydım, dolaba attım. Canımız istedikçe çıkarıp çıkarıp yapıp yiyoruz. Kastamonu'ya gidersem yine mantar alırım. Aslında zehirlendim ama yine de <laughs> aldım. Zehirlendim. Ama ertesi gün yine yedim. Seviyorum. Hamurumuz olmak üzere. Bu dinlenirken ben içini hazırlayacağım şimdi. Size değişik bir de değişik lahana ekmeği yapacağım. Çok güzel oluyor. Ispartalılar yapıyor. Çok güzel oluyor. Çamur kalmasın.
Yer boşaltıyorum ben şimdi.
Şimdi ne yaptın? Hamuru
Hamuru böldüm, hazırlıyorum. Dinlenirken ben içi hazırlayacağım.
aşama aşama da anlatalım da yapan arkadaşlara kolaylık olsun.
Tamam.
Hamurun dinlenme dakikasına kadar
Fark etmez o. Fazla uzun kalmayacak. Kalırsa eriyor. Yani çok gevşek olur ama bir, şimdi de yapılmaz, sert olur. Biraz dinlenecek.
yani bir on on beş dakika.
Evet evet işte. İçi hazırlayana kadar şuradaki içini. Oldu, epeyce var bak, bayağı çıktı. Bir kilo bile değil bu hamur. İnan ki bereketli. Şimdi şöyle koyacağız, iyice birbirine değmesin. Heh, örteceğiz üstünü. Tamam, şimdi gelelim. Önce
Mantar mı lahana mı?
önce mantarı.
Tamam. Soğanlı kesmekten mi başlıyoruz?
Evet. Benim eşim çok ince kıyar. Ben çok yemek yaptığım için ön, önceden çok aşçılık yaptım yirmi yıl falan. Onun için tereyağı koyacağız. Bolca. Bol tereyağı.
Evet, anlat anlatabilirim.
Sıvı yağ da koyalım. Azıcık zeytinyağı koyalım.
Kısmen ben. Ben bir
Bismillah. Zeytinyağı, tereyağı.
Bu kavrulurken Hüseyin, bak oğlum. Bu lahana. Bu lahananın iç kısmı. Bunu sarma yaptım. Bu kaldı. Bunu incecik kıyacağız. Bunlar Ispartalılardan öğrendik bunu. Çok güzel oluyor. Mantar gibi oluyor. Aynı mantar, hiç anlaşılmıyor. Kokusu falan da olmuyor. Önceden yıkayıp biraz kurutacaksınız. Sulu olmaması için. Kuru kuru güzel oluyor. Bunu çiğden koyuyoruz. Çiğ konuyor bu içine.
Çiğ lahanayla mı yapılıyor?
Çiğ lahana, çiğ soğan da çiğ.
Hmm.
İçinde pişiyor. Pişerken içinde pişiyor.
Önceden bir kavurma yapmıyorsun değil mi onu ayrı bir yerde?
Yok, o, o zaman tadı gidiyor. Sulu oluyor.
Anlaşıldı. Ekmeğin içinde pişiyor yani.
Ekmeğin içinde pişiyor.
Ne güzel.
Ben kıymalıdan daha çok seviyorum bunu. Mantarlı gibi aynı. Hı. Şimdi bunu, bu da benim balkonumda büyüyen, terasında fesleğen. Böyle. Bunu doğruyoruz içine. Bunun kokusunu, tadını veren bu. Bunu da böyle yapıyoruz. Hı hı. Kurutuyorum, kışın da yapıyorum ben. Kurusu da güzel oluyor. Buna tuz atılmıyor. Tuzu, tuzu ekmeği açtıktan sonra arasına atılıyor. Şimdi buna baharatını koyalım. Pul biber. Acılı yersin değil mi oğlum?
Hı hı.
Pul biber. Şuna da atalım. Karabiber atalım.
İsteyenler acılı veya acısız olarak yapabiliyorlar değil mi Nuray Hanım?
Evet, ben tekrar takviye yapacağım o şimdi o şeylerden Hüseyin. Şu topladıklarımız var ya.
Tamam. Seyredenler bilsin de isteklerine göre yapsınlar.
Karabiberimiz. Evet.
Tamam. Biberler gördün mü sen?
Nerede?
İşte. Hemen şimdi topladık. Daha çok var. Toplayacağım, turşu yapacağım. Ablana götüreceğim giderken. Şimdi bu hazır. Buna sıvı yağ koyacağız. Sıvı.
Zeytinyağı mı, ayçiçek yağı mı?
Ayçiçek koyalım. Ona zeytinyağı, tereyağı koyduk ya, ağır olmasın ikisi de.
Anladım. Yani yapmak isteyen arkadaşlar da iki yağı da kullanabiliyor mu?
Sıvı yağ. Tabii her çeşit yağ tercih meselesi. Herkes neyi seviyorsa. Heh. Bu hazır. Şuraya. Soğanımızı kavurduk. Mis gibi oldu. Yasin, Seher gelin yavrularım gelin. Yiyin. Bu da mantarımız gördüğünüz gibi. Böyle incecik kıymıştım.
Bu hangi mantar?
Kanlıca.
Kanlıca mantarı.
Kastamonu'nun kanlıcası.
Anlaşıldı.
Buzu anca çözüldü.
Senin zehirlendiğin mantar hangisiydi anne?
Onu köz, biz onu sabah tereyağlı kızarttık. O tereyağı da dokunmuş olabilir. Çok yağlıydı. Ondan oldu. Tereyağdan olabilir. Tamam, bunu fazla kavurmaya gerek yok. Zaten mantar pişmiş. Tuz atmıyoruz buna. Tuzu, biraz tuzu kendinin vardı. Bu kadar. Bu hazır. Hı. Şimdi hamura geçiyoruz.
Şimdi hamur açmaya mı geçiyoruz? Tamam, aşama aşama anlatalım. Hamur açmaya geçilecek.
Evet. Evet, bu da benim gelinlik tavam. otuz yıl oldu, geçti. Hala kullanıyorum. Kara tavam çok severim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu masada hiç açmamıştım. Bunu getirdik balkondan. Öbürünü de açıyorum hep. Bu büyük oldu. Şunu alalım.
Tamam. Şu anda oklava mı değiştirdin?
Evet, oklava o çok büyük. Buraya daralttı beni.
Hmm. Masaya göre uygun olmadı.
Evet.
Anlaşıldı.
Kastamonu'dan almıştım bu oklavalarda. Bu masa alçak geldi. <laughs>
Olsun, hayırlısı olsun.
Bak gayet ince. Gayet ince. Önce mantarlı yapalım değil mi?
Evet.
Tamam. Sıcak ama bir şey olmaz. Hiçbir şeycikler olmaz. Hı. Bol olsun.
Kısık ateşte mi pişecek, normal ateşte mi?
Normal.
Tavanın altı normal ateşte.
Benim tavam ayarlıyor. Kendisi ayarlı. Otomatik.
Evinde yapmak isteyenler yani kısık ateşte mi yapsın?
Ya yapan kadın bilir zaten ne de yapacağını.
İlk yapacaklar.
İlk yapacaklar da yak- bir yakacaklar, bir yakam, bir yapacaklar, bir yakacaklar derken öğrenecekler. Bir gün yakar, bir gün bak gitgide hamur açılıyor. Büyümeye başladı.
Evet.
Sen tavaya yağ döktün mü anne?
Yok, yağsız olur oğlum bu. Üstünü yağlıyoruz ya tereyağıyla.
Hı.
Bu bu tarafa. Hmm, ısınmamış tava. Hı.
Maksimum tavaya iki tane konuyor yani, değil mi?
Herhalde aslında sacım var benim bunun üstüne göre sacım var da beğenmedim onu fazla. Yufka yapıyorum onda. O yakıyor. İnce olduğu için bu tava çok kalın. Pişmeye başladı.
Bu da mı Kastamonu yöresine ait bir ekmek?
Hangisi?
Bu yapılan şimdi mantar ekmeği.
Ben daha çoğunlukla Kastamonu benim bildiğim, bilmediğim. Her yerde mantar var ama Kastamonu'da daha çok oluyor demek.
Ama bu şekilde Kastamonular yapıyor yani.
He, bu şekil yapıyorlar Kastamonu'lar. Salça falan koyulmuyor. Ben bilmiyordum önceden salçadan kavuruyordum. Hiç güzel olmuyordu.
Anladım.
Sonra Seher dedi salça konmaz anne dedi. Ondan sonra güzel oldu.
Bazen de domatesli biber de koyuyorum içine. Domates biber çok, o da güzel oluyor.
Bu ma- mantar harcının içinde sadece soğan var değil mi? Mantar ve soğan.
Soğan, baharat işte. Bir karabiber, kırmızı biber.
Var.
Başka ne koyacağız ki? Böyle konuyor. Hı. Tavamız ya ısındı. Ay. İşte böyle ayarlıyoruz ısındıktan sonra o ayarda.
Yorucu mu Nuray Hanım?
Ya hiçbir yoruculuğu yok da ben hemen yoruluyorum. Biraz rahatsızlık olunca yoruluyorum çabuk.
Normalde çok yorucu bir iş değil anlaşılan.
Çayımızı da yakalım. Bence. Hı.
Şimdi bu iki taneden sonra isterseniz iki tane de şey yapalım.
Bundan lahanalı yapacağım.
Lahanadan.
Böyle.
Daha sonra devam edersiniz.
Bunu böyle de yiyebilirsiniz. Salata olaraktan çok güzel oluyor. Denemenizi isterim. Çünkü lahananın ortasını ne yapacaksınız? Güzel ekmek oluyor. Ondan sonra salata oluyor.
Yani her türlü kullanabiliyorsunuz.
Evet. Hı.
Şimdi lahana açıyoruz.
Lahanayı koyuyoruz.
Anlaşıldı.
Ben bol koyuyorum içine. Tuzunu unutmayalım. Buna şimdi atılıyor tuzu böyle. Çok az bir şey. Çok az. Çok az atıyoruz ve şuna bakıyoruz. Ay bu niye açıldı? Ağzı çok ayıp. Ben acı sevdiğim için böyle çok acı biberler.
Ama isteyen atabiliyor değil mi?
Ben evet ben çok sevdiğim için acılı böyle yapıyorum.
Şimdi lahanalı.
Evet, lahanamızı koyduk.
Şimdi bu da lahanalı değil mi efendim?
Evet. Hüseyin sen çok lahanalı sevmiyordun. Alayım biraz. Tamam. Hüseyin sana yumurtalı da yapayım mı hayatım?
Olur.
Tavuğumuzun yumurtası.
Ben büyük şu büyük masada yapıyordum. Gelip gide gelip gide yoruluyordum. Böyle iyi oldu. Aa, Hüseyin bunları yağlayalım mı? Sen yağlı sevmiyorsun ama.
Sen şimdi izleyenler için yağla.
Tamam.
Bunlar örnek izle, izleyen arkadaşlar için. Tereyağıyla yağlanıyor değil mi?
Evet, tereyağı. Şöyle de üstüne koyalım.
Kameraya da bak.
<laughs> Bakalım. Biliyorsun yani resim de sevmiyorum. Böyle şeyler sevmiyorum ama.
Şimdi daha sonra devam edeceğiz zaten.
Hı hı.
Çekimi biraz sonra örnekleri çektikten sonra bitireceğiz.
Tamam.
İzleyicileri de fazla sıkmadan.
Bence de. Çok uzun olursa sıkılırlar.
Evet, ikinci de yapıldı herhalde. Bu da lahanalı.
Evet, haftaya da turşuyu kuralım, şu biberlerin turşusunu. Kısacık hemen. Ha, tereyağı eridi. Oo. Yasin gel Yasin. Çok seversin sen bunu. Şimdi ee, yumurtaları da çekelim. Oradan bir yumurta getir oğlum. Şurada.
Nerede?
Bunu çekiyor mu?
Şurada. <laughs>
Bir tane mi?
Bir tane babam yiyor sadece. Evet, tavuğumuzun yumurtası bu da. Çok güzel.
Bu da bu da bizim evin tavuğunun yumurtası değil mi?
Aa, şuna tuz atmayı unuttuk Hüseyin.
Bir şey olmaz. Tuzsuz olsun, ne olacak?
Tamam, olmaz.
Hamur tuzlu zaten. Bu ağır pişecek, içi şey ya. Evet. Bir tane de eşimize yumurtalı.
Yumurtalıyı da açalım. Belki ya, e, arkadaşlar bilmezler yumurtalıyı.
Bilirler niye? Ha, bilmeyenler için.
Evet.
Evet. Beyler, bayanlar. Oh, çok güzel oldu. Ben de bunu seviyorum en çok. Şimdi yumurtalımızı da yapalım. Ondan sonra.
Yumurtanın bir özelliği var mı buraya?
Vallahi Kastamonular bunu böyle yiyor. Senden öğrendim ben de. Bilmiyordum. Bilmiyordum. Öğrendim. Ben sevmiyorum ama yumurta çok sevmediğim için ya ekmeğini yemiyorum. Acı yok. İçinde bir şey yok. Ne bileyim, sade yumurta. Evet. Şimdi şunu da atalım. Şimdi yumurtalımıza geçelim. Bu da çok büyük Hüseyin. İnşallah akmaz sağa sola. Eğri ya burası biraz. Şimdi böyle Hüseyin böyle gezdiriyoruz. Kenarlara değdirmiyoruz. Çünkü akar o. Kenardan ıslanırsa akar.
Yani bundaki püf nokta kenarlara değdirme.
Değmeyecek. Hemen koyabiliriz. İnşallah koyarız. Evet. İyi, ters koydum. Neyse olsun. Oldu oldu. Evet. Mis mis. Şimdi Yasin der, oh, olsaydım da yeseydim. Kulakların çınlasın Yasin. Hı, tamam. Tamamdır. Hı, tamam, yumurtalıyı kurtardık. Daha akmaz o. Pişti. Bakın kaç tane olmuş? iki, dört, altı, sekiz, on. on iki, on dört, on altı tane. bir kilo bile değil. on altı tane ekmek. Evet. Videomuzu burada kesiyoruz. Ee, bitince tekrar beraberiz.
Hiç konuşmuyor.
Evet. Çaylarımız da oldu. Evet. Ekmeklerimiz bitti. Yaptık. Çayımız, ayranımız. <laughs> Buyurun yiyelim. İnşallah Kastamonu'ya gelince bekleriz. Yaparım ben size. Pikniğe gideriz inşallah. Orada yaparım ben size. Yersiniz. Herkesi bekleriz. Hoşça kalın. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Sağ olun. Hoşça kalın.